Merhaba, böyle bir kazağım var. Satın aldım. Çok beğenerek aldım. Fakat yakası bana biraz açık oluyor. Ben de bu kadar açık giyinmek istemediğim için mağazadan yedek düğmeler aldım. Şimdi bunları birer tane buraya dikeceğim. Bir sağ tarafa, bir sol tarafa. Yakamı biraz daha kapatacağım. Şimdi iğneme iplik taktım. Düğmemi alıyorum. Yaklaşık şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Çok da ara açarsak bu sefer boynumuza binebilir. Şimdi şuraya denk geliyor. Evet. Şimdi yakamız daha rahat giyinebilir bir hale gelecek. Gördüğünüz gibi bu modelde çok da kapalı bir yaka değil zaten. Ama çok fazla açıktı. Bu şekilde pratik bir yöntemle daha rahat giyilebilir bir hale geldi.